Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şinasi sahnesinde, evet şahne, şahnesi işte arkadaşlar tiyatroya geldik.
Yapabilirsin. Yunus Emre Tiyatrosu.
Yunus Emre tiyatrosu mu?
Yunus Emre'nin hayatı.
Hayret. Ee, Yunus Emre'nin hayatını anlatan bir tiyatroya gel gelmişiz arkadaşlar. Burada ee, göstereceğim ne yaptığımızı, nasıl nasıl izlediğimizi falan da göstereceğim arkadaşlar. O zaman tiyatroya girerken devam edeceğim. Arkadaşlar gösteri başlayana kadar oyunlar falan oynayacağız. Gösteri başlayınca geleceğiz. Saat birde gösteri başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar oyun buldum. Şuradan aşağıya kadar kayacağım. Arkadaşlar saat birde başlıyor Yunus Emre'nin hayatını anlatan tiyatro. Ama şu an e, saat on ikiye kaç geçiyor şu an on iki, bir dakika bakmam lazım. on ikiye on yedi geçiyor arkadaşlar. Herhalde az, az kaldı. <laughs> Girmek istiyorum. Yarım saattir burada oynamaya çalışıyoruz. Bir sürü çocuk var arkadaşlar. Burada bu kadar çocuk bekliyoruz. Hepsi de Gülten Kösemen çocuğu arkadaşlar. Ya dur. Arkadaşlar on dakika sonra giriyoruz ve çok heyecanlıyım arkadaşlar. İlk defa kendi tiyatroya giriyormuş gibi hissediyorum. Girince devamını çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar girmek üzereyiz. Bunlar burada oyun oynuyor.
Ben yedide yan yana oturacağım.
Arkadaşlar giriyoruz. Arkadaşlar başlamasını bekliyoruz. Arkadaşlar şuradan girecekmiş.
Buradan mı geliyor?
Arkadaşlar inşallah şuraya bineceğiz. Bineceğiz yalnız. İnşallah oraya gireceğiz.
Ben geliyorum yerim kalktı.
Hala bekliyoruz arkadaşlar. Melek gidiyor. Açma sakın. Sakın açıyor. Arkadaşlar tanem deneyecek.
Popcorn var mı?
Yok.
Yerim
Tanem hadi gir. Gir. Pa- pa- orada perde var. Serra deniyor. Ay! Salak!
Ya hayır.
Arkadaşlar içeriye telefon sokmak yasakmış. Ben içeriden çıkınca çekeceğim ve orada video bitecek arkadaşlar. Bay bay.